Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, K P S S coğrafyada e, çıkmasını beklediğim Türkiye'nin sınır kapıları, e, Türkiye'nin sınırları, e, doğalgaz boru hattı ve petrol boru hatları ile ilgili sizlere e, bilgi vereceğiz. E, buradan bir soru bekliyorum bu sene. Bakalım inşallah çıkarsa e, ne mutlu bize olur. Hemen ne yapalım? Türkiye'nin sınırlarıyla başlayalım. E, küçük küçük notlar şeklinde e, önemli noktalara değindik. Ne yapalım? Hemen başlayalım. Ülkemizin en çok sınır kapısı olan ülke hangisidir arkadaşlar? Unutmayın, Suriye'dir. En çok sınır kapısı neredeymiş? Suriye'deymiş. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Türkiye-Ermenistan sınır kapısı kapalı arkadaşlar. Siyasi sebeplerden dolayı e, kapalı olduğunu unutmay- unutmayalım. Baktığımız zaman en işlek sınır kapıları sorabilir Ö S Y M. En işlek sınır kapıları arasında hangisi yoktur gibi bir soru sorabilir. Kapıkule, Habur, Gürbulak ve Sarp arkadaşlar. Bunlar en işlek sınır kapılarımızdır. Ee, sorabilir. En işlek zaten Kapıkule biliyorsunuz ki. Demir İpek Yolu arkadaşlar önemli. Ee, çıkabilir bu sene. Şöyle gelebilir soru. Çin'den İngiltere'ye gider biliyorsunuz ki e, Demir İpek Yolu. Türkiye'den de geçiyor. Türkiye'ye hangi e, hangi istasyondan girer, girer diye sorabilir. E, nereden giriyor? Gürcistan'dan Canbaz istasyonundan giriyor Türkiye'ye. Bulgaristan'da e, ne yapıyor? Çıkıyor. Bulgaristan'dan da çıkmış oluyor. E, sorulabilir değerli dostlar. Gürcistan'dan Canbaz istasyonundan giriyor bize. E, Bulgaristan'dan çıkmış oluyor. Demir İpek yolunu bu sene önemsiyorum. En uzun kara sınırımız nedir? Suriye'dir arkadaşlar. Türkiye haritasında şöyle kabaca bakın, şurası Suriye. En uzun sınır kapısı, e, en uzun kara sınırı daha doğrusu nedir? Suriye'dir. En kısa kara sınırı ise şurada arkadaşlar, dil ucu neresidir? Nahçıvan'dır. En uzun kara sınırı Suriye, en kısası ise nedir? Nahçıvan olduğunu unutmayalım. Komşularımız arasında yüz ölçümü bizden büyük olan tek ülke hangisidir? İran'dır. Normalde bir harita var değil mi arkadaşlar? Hep yarım gözükür şu coğrafya. E, aslında aşağı taraf İran'dır. İran coğrafyası büyüktür. Bizden yüz ölçümü bizden büyük olan tek ülkedir İran. Unutmuyoruz. Yunanistan sınırımızı hangi nehir oluşturuyor? Sorulabilir. Cevap Meriç Nehri. Ermenistan ve Nahçıvan sınırımızı hangi nehir oluşturuyor? El cevap Aras Nehri. Arkadaşlar sorulabilir. Bakın, Yunanistan sınırımızı Meriç, Ermenistan ve Nahçıvan sınırımızı Aras Nehri oluşturuyor. Geldik demiryolu bağlantısı olan sınır kapılarına. Sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi? Hangi sınır kapılarında demiryolu bağlantısı yoktur? Güzel soru olur, çıkabilir. Bakalım hangilerinde var.
Kapıkule'de var arkadaşlar. Kapıkule Türkiye-Bulgaristan arasında e, biliyorsunuz ki e, kapıdır. Kapıkule. Çobanbey Türkiye-Suriye Çobanbey. Islahiye Türkiye-Suriye yine demiryolu bağlantısı var. Çobanbey'de, Islahiye'de, Nusaybin'de. Bakın bunlarda demiryolu bağlantısı vardır. Kapıköy'de e, var arkadaşlar. Türkiye-İran arasındaki sınır kapısıdır. Kapıköy. Akyaka e, kapalıdır. Akyaka hangisinin kapalı olduğunu sorabilir. Ermenistan-Türkiye arasındaki e, sınır kapısı e, kapalı arkadaşlar Akyaka. Uzunköprü, burada demiryolu bağlantısı var. Türkiye-Yunanistan arasında. Canbaz, Türkiye-Gürcistan arasında. Şöyle bir soru sorabilir mi Ö S Y M? Sorabilir. Türkiye-Bulgaristan arasındaki hangi sınır kapısında demiryolu bağlantısı var? El cevap Kapıkule. Ee, Suriye ile e, demiryolu bağlantısı olan sınır kapıları hangileridir? Çobanbey, Islahiye, Nusaybin sorabilir. Türkiye ile İran arasında demiryolu bağlantısı olan e, sınır kapısı hangisidir? Cevap Kapıköy. Hangi e, e, sınır kapısı kapalıdır? Sorabilir. Akyaka arkadaşlar kapalı. Türkiye Ermenistan arasında e, siyasi sebepten dolayı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki hangi sınır kapısına demiryolu bağlantısı vardır? Cevap Uzunköprü olur. Türkiye ile Gürcistan arasındaki hangi e, sınır kapısında demiryolu bağlantısı vardır? Cevap Cambaz olur. Olur arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Ee, önemli kesimlere geldik. Türkiye'nin Yunanistan ile sınır kapıları nelerdir? İpsala, Uzunköprü, Pazarkule. Pazarkule arkadaşlar hangisinde demiryolu var? Baktığımız zaman demiryolu Uzunköprü'de. Türkiye'nin Bulgaristan ile sınır kapıları Kapıkule, eniştek olan Aziziye, Hamzabeyli. Hangisinde var? Kapıkule'de vardır demiryolu. Türkiye'nin Gürcistan ile sınır kapıları hangileridir? Sarp, Türkgözü, Çıldır, Aktaş, Canbaz. Hangisinde var? Canbaz'da demiryolu bağlantısı var. Ermenistan, e, Ermenistan ile olan sınır kapılarımız Akyaka ve Alican'dır. Arkadaşlar bunlar kapalıdır. E, Türkiye'nin Nahçıvan ile sınır kapıları nedir? Dilucu, Umut'tur arkadaşlar diğer adı. Çıkabilir, sorabilir. Ee, İran ile sınır kapılarımız Gürbulak, Kapıköy, Esendere. Hangisinde var? Kapıköy'de arkadaşlar demiryolu var. Türkiye'nin Irak ile sınır kapıları Habur. Arkadaşlar Habur'un özelliği önemlidir. Orta Doğu'ya açılan en işlek kapıdır Habur. Arkadaşlar unutmayın, sorabilir böyle bir soru. Orta Doğu'ya açılan en işlek kapı neymiş? Habur arkadaşlar. Ve Üzümlü sınır kapıları vardır Irak'ta. Suriye ile çok sınır kapısı var değerli dostlar. Yayladağı, Cilvegözü, Islahiye, Çobanbey, Ceylanpınar, Kargamış, Mürşitpınar, Şenyurt, Nusaybin, Cizre ve Zeytin Dalı. Zeytin Dalı'nın özelliği neydi? En son açılan Nedir? Sınır kapısıdır. Hangi devlette? Suriye ile sınır oluşturuyor. Geldik doğalgaz boru hatlarına. ÖSYM buradan soru sordu. Nasıl sordu? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin doğalgaz boru hatlarından, e, doğalgaz boru hatları arasında yer almaz diye sordu. Türk akımı var. Rus doğalgazı Karadeniz üzerinden Trakya'ya gelecek ve oradan Avrupa'ya taşınacak arkadaşlar. E, bu sınır kapısı, e, bu sınır kapısı nereden çıktı? Türk akımı arkadaşlar, boru hattı. E, önemlidir. Türk akımı önemli. Mavi akımı ÖSYM önceden sordum. Rus doğalgazının, e, Rus doğalgazını Anadolu'dan Avrupa'ya taşıma projesinde biz ne diyoruz? Mavi akım diyoruz. TANAP neydi? TANAP Trans Anadolu Projesi demektir. iki bin on üç yılında Türkiye ile Azerbaycan arasında imzalanan Azerbaycan doğalgazını Anadolu'dan Avrupa'ya taşıma projesine ne diyoruz? E, biz TANAP diyoruz. TAP neydi? TAP ise Trans Adriyatik projesidir. Yine Azerbaycan doğalgazını Türkiye, Yunanistan ve Arnavutluk üzerinden Adriyatik yani, e, İtalya'ya taşımayı planlayan projeyi diyoruz. Teoride Nabucco'yu rafa kaldıran projedir. Şahdeniz e, bir ve iki ise Azerbaycan doğalgazını, e, doğalgazını Anadolu'dan Avrupa'ya taşıma projesidir. Şah bir, iki. İran doğalgazı ise Türkiye doğalgaz ihtiyacının yüzde on üçünü biz İran'dan e, bu doğalgaz hattı üzerinden karşılıyoruz arkadaşlar. Batı hattı ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk doğalgaz hattıdır. E, Rusya'dan geliyor Batı hattı. Bakü, Tiflis, Erzurum hattı ise iki bin dörtte gaz alımı başlamıştır. ÖSYM'nin sorduğu soru neydi? E, doğalgaz boru hatlarından biri değildir diye sordu. Türk akımı, Mavi akım, TANAP, TAP, Şahdeniz bir iki, İran doğalgazı, Batı hattı ve Bakü, Tiflis, Erzurum. E bunlar önemli. Bunların arasına ne attı arkadaşlar? Petrol boru hattını attı ÖSYM. Baktığımız zaman Bakü, Tiflis, Ceyhan. Azerbaycan petrolüdür. Adana'nın Ceyhan ilçesine geliyor bu petrol hattı. Kerkük, Yumurtalık, Irak'ın petrolleri Adana Yumurtalık'a geliyor. Batman dört yol. Batman'da üretilen yerli petrol dört yola geliyor arkadaşlar. Yumurtalık Kırıkkale ise Kırıkkale rafinerisi Yumurtalık'a gelmektedir. Evet, sizlerle birlikte e, ne yaptık? E, baktığımız zaman e, sınırlarımızı gördük, sınır kapılarımızı gördük. E, doğalgaz boru hattını ve petrol e, boru hattını görmüş olduk. Buradan bir soru çıkarsa e, arkadaşlar buralardan gelir muhakkak. E, umarım e, işinize yaramıştır bu video. Kendinize çok çok iyi bakın değerli dostlar. Allah'a emanet olun.